Herkese merhaba. Yeni bir CSS kursu videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda öğrendiğimiz etiketleri, işte özellikleri tekrar edeceğiz. Evet, sıradan başlayalım. Birincisi font size özelliği. Şöyle bir şey yapsam. Tekrar edelim. Şuraya ben direkt uğraşmadan div class işte kurs h1 koydum etiketimi. Ondan sonra geldim buraya. Şimdi öncelikle bunu kaldırıyoruz. Font size özelliği. Bakalım hemen. Bak, gördüğünüz gibi yazı büyüdü. Hemen şey yapalım. Hemen kapatalım. Böyleyken yazı. Şunu hemen kaldırınca ben şunu da ayarlayayım. Direkt geçişleri olsun. Bu şekilde büyüdü. Font size özelliğimiz böyleydi. Bir de bu özelliğimize bakalım. Bu da bizim nereye işte hizalarsak götürebilmemizi sağlar. Mesela bunu %100 yapalım. Şöyle yüzdelik değer verelim. Gitti böyle. Ondan sonra bunu işte %20 yapalım. Tabi bu her zaman kullanılmaz. Kullanılması da doğru değil. Çünkü mesela ne kadar %80'lik değer versen de şu şekilde çok fazla kayıyor. Çünkü aynı zamanda margin mesela değerinde sen bir padding değeri verirsin. Padding'de örneğin left işte şey verdik. Sağa doğru bir değer verdik. Büyüttük. Bütün ekranı kaplıyor ve dışarı az bile taşsa işte bu şekilde yana doğru kayıyor ve aslında ana sayfa görünümünden çıkıyor. Yani bu halden şu sağa doğru kayılmaz halinden çıkıyor. Mesela bir şeylerin çok değerini vermek buna sebep olur. Aslında sen left'e değer verince, örneğin şu left'e değer verelim. Hatta bunu Google'dan bakalım. Yani incele yoluyla bakalım. Daha iyi aklınıza oturacaktır. Örneğin şu şekilde yapalım. Hani inceleden bak şimdi ben şuna baktığımda ne oluyor? Gördüğünüz gibi şu kadarlık bir aslında genişleme oluyor. Bak, baktığınızda margin değeri de alıyor ve çok fazla sağa doğru kayıyor. Hani sen baktığında bu kadar görebilirsin ama bu kadar olmuyor. Bu da left gibi şeyde hani left kullanırken sıkıntı çıkarabiliyor. Tabii ki bunu önleyebileceğin şeyler var tabii ama şu anda ben onları göstermedim. Hatta bu şeyin de ne diyeyim, bu kurs videosunda ödevi zaten bunu nasıl önleyebileceğini göstermek gibi bir şey. Hani onu önleyebileceğin bir özelliği senin öğrenmeni sağlayacağım. Hani sana söyleyeceğim, sen araştıracaksın. Korkmayın, çok da zor olmayacak. Zaten en basitinden ChatGPT artık var. Hani buraya yazarsın ChatGPT diye. Buradan istediğin her türlü soruyu sorarsın.
Ondan sonra her türlü sana yolunu gösterir zaten ChatGPT. Sana örneklerle verir. Hem doğru soruyu sormayı öğrenin. Doğru soruyu sorarak istediğiniz her şeyi elde edebilirsiniz. <clears throat> Mesela text align center dedik. Bu da yazımızı ortaya aldı. Ondan sonra ben bunu kapatıyorum. Letter spacing dedim. Letter spacing şu aralardaki harf aralarındaki boşluğu artırır. Örneğin ben buna 10 piksel dediğimde bu şekilde olur. Ben buna 20 piksel dediğimde bu şekilde olur. Peki bunu da kapatalım. Hatta 20 piksel olsun bir piksel yerine. Siz de fark iyice görürsünüz. Mesela burada çok bir fark görünmese de bunu 10 piksel yaptığım andan itibaren buradaki araların ne kadar açıldığını görürsünüz. Hatta bunu 20 yaptığım itibaren bayağı açıldığını, hadi 50 yapayım iyice görün. Şu şekilde bayağı açılır aralar. Tabi bu da 20 kalsın hadi. Bunu da kapatalım. Şimdi font family var. Font family'de senin yazını istediğin gibi güzelleştirmeni sağlayan bir özellik aslına baktığın zaman. Şimdi ben buraya geldiğimde istediğim şeyi veririm. Örneğin impact bilmem ne falan varmış. Böyle bir şey oldu. Çok garip bir şey. Bakalım başka bir neler var. Mesela bir harfe tıkladım. Buradan buna tıkladım. Bu şekilde oldu. Aslında senin yazına font verebilmeni sağlar. Tabii fontu farklı yerlerden alabilirsin. Örneğin şeyden var mesela, Google Fonts var. Bu yerden mesela fontu çekebilirsin. Örneğin bir tane fontu beğendin. İşte fontu al dedin. Hemen kodlara geldin. Burada import edebilirsin. Mesela style'ın içine şöyle kodu alırsın, tamam mı? Style'ın içine yapıştırdın diyelim. Import ettim buraya. Buraya bir tane şey koyalım. Heh. Ondan sonra gelirsin. Bak burada mesela şu var. Ne bu? Mesela aldın bunu. Burada birden fazla var. Hangisi? Galiba baştaki. Ondan sonra mesela sonra şey yapıştırdın. Şu font family, şunu yapıştırdın abi şuraya. Heh, şöyle yapıştırdım mesela. Font değişti diyelim. Yani font değişti demeyelim. Öyle zaten. Yani en basitinden böyle hani bu şekilde fontları da çekebilirsiniz. Hem sizin için kolaylık olur, güzel olur. Tamam. Şimdi fontu da öğrettikten sonra <clears throat> şöyle kapattık. Ve background color'a geçtik. Background color'da sizin arka planınızın işte rengin, arka plan renginizi değiştirmenizi sağlar. Tabii bunu color white ile birlikte çalıştıralım ki güzel bir görünüm elde edelim. Bu şekilde oldu. Özellikle bunu border radius ile harmanlarsak güzel bir görünüm elde ederiz.
Evet, bunları kapatalım. Az önce gördüğünüz gibi zaten bu üç özelliği de gösterdik. Yani birbirine kullanılması, işte harmanlanması güzel olur. Aslında birçok şey, mesela bunu kısaltırsak, şimdi display özelliğini kullanarak bunun hani sadece yazının büyüklüğüne getirip yazının çerçevesine padding vererek bir güzel bir hale oluşturabiliriz. Ama onu da siz yapmayı deneyin. Mesela display nedir? Bunu ChatGPT yardımıyla öğrenin. Zaten şimdi ödev projesini de göstereceğim sizlere ve bu ödev projesinde ne yapmanız gerektiğini ufak bir anlattıktan sonra hani araştırmanız gereken şeyleri de size göstereceğim. <clears throat> Bu konuda sizler araştırıp bunların yani gereğini yaparsınız artık. Ben bunları kapatayım. Tamam mı? Kapattım ben bunları. Bunlar bitti. Şimdi ben border'ı açıyorum. Border dediğim şey çerçeve özelliğidir. Bak gördüğünüz gibi. Border, işte ben bunu yellow veririm. Herhangi bir renk veririm. Bak görünmüyor ama burada var. Gördünüz mü? Bak sarı var. İşte bu yazımın çerçevesini sağlıyor. Bunu da kapatalım. Şimdi sıradaki şey width ve height özelliklerimiz. Bunlar birlikte kullanılır. Ya baktığınızda border radius'u açmayalım. Border'ı açalım. Çünkü verdiğimiz şeyi görün. Değerleri görün diye. Şimdi baktığınızda, hatta bunu da black yapalım, belli olsun. Şimdi biz bu width değerimiz genişlik değeridir. Height ise yükseklik değerimizdir. Sen width'in değerini arttırarak mesela 600 yapalım. Bu şekilde arttırabiliriz. Mesela bunu 800, 900 yaparak bu şekilde arttırabiliriz. Bunu 200 yaparak bu şekilde kısaltabiliriz. Bunu 300 yaparız. Mesela baktığınızda yazılar genelde bu width değerinin içinde kalır. Sen yazının mesela boyutunu, ebadını diyelim bir şeyin var, tamam mı? P ile lorem ipsum var ve geniş bir yazım var. Sen bunu geldin. Sen bunu P yaptın. P mesela bunun içinde kalır. Ama sen bunu 600 yaptığında P 600'e göre bir hani içine yayılır. Sen bunu 300 yaptığında 300'e göre bir yayılma olur. Aslında sen bunu yazının mesela belli başlı boyutunu ayarlayabilirsin. Örneğin sen bir proje yapıyorsun. Genel olarak hepsinin bir width değeri olmalıdır. Yani bir content'in belirli bir değeri olmalı. Örneğin genel olarak senin kısımların, site'ların, özelliklerin, işte örneğin bir kart yapın. 400'e mesela 500 değerinde olmalı. Mesela width'i 400, height'de işte 500 diyelim. Hani atıyorum şu anda. Bu 3 tane kart veya daha fazla varsa daha fazla kart da böyle olmalıdır. Hepsine ayrı ayrı özellikler veremezsin mesela. Bunun gibi belli bir klasman belirleyebilirsin bunda. Yani belli bir ölçü belirlersin, ölçüt belirlersin. Bu ölçüte göre de şey yaparsın, içeriğini doldurursun. Bu bunu sağlar. Sen arttırırsın. Mesela bunu arttıralım. Height'i de gösterelim. Bu da 500 şu şekilde artar hani.
900'de bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Peki bunları kapatalım. Bu arada width ve height değeri de zaten ödevimizde kullanacağız. Bunları da öğrenmenizi sağlayacağız. Bunları nerede kullanacağız? Tabii şey yaparım, mantığı yaparım. Margin'e bakalım. Margin değerimiz zaten yani görüldüğü gibi 2 rem, her yerden 2 remlik bir pay bırakıyor. Mesela 5 rem. Bu dıştan bıraktığı için içten belli olmaz, dıştan ama mesela az önce 1 remde şuradayken 5 remde burada. Her yerden 5'lik bir şey bırakıyor. Mesela 10 rem diyelim. Bak hem burası küçülüyor hem de buradan geliyor. Mesela 20 rem diyelim. Bak buradan iyice küçüldü. Buralardan da iyice geldi. Bu şekilde. Tabii bunu yapmak iyi değil. Hani bu margin rem değişmediği için mesela sen responsive design yaparken örneğin sen bu şekilde yaptığında ekran mesela bir yerden sonra kayacaktır. Mesela şu şekilde küçüldü, yazın çıktı. Sen bütün ahengi, bütün her şeyi bozdun mesela. Padding değerimiz de şu şekilde içten büyütmelidir. Her yerden içten büyütür. Mesela 20 diyelim. Bu şekilde mesela içten büyüdü. Padding değeri içten büyütür, margin değeri dıştan şey yapar. Brightness değeri de işte filter değeri de <clears throat> senin örneğin background color da galiba çalışıyordu. <clears throat> Senin işte ne diyeyim böyle bir görseline, bunu zaten şeyde yapmıştık. <clears throat> Görselde yapmıştık. Bu arkadan mesela <clears throat> senin renk ışığını düşürerek biraz daha renginin koyu olmasını sağlardı. Mesela bir görselin diyelim. Bu yazılarda pek denemedim yazılarda. Genelde görselde denedim. Bu yüzden zaten görselde yaptım ben bunu kullanırken, yazılarda hiç denememiştim. Siz deneyebilirsiniz ya da şimdi deneyelim. İşe yarıyor mu yaramıyor mu ona göre bakalım. Ben de şu anda deniyorum. Bak mesela yazılarda yarıyor bak. Yazıların rengi white versek de gördüğünüz gibi şey mesela 3 diyelim. H1'e hitap ettiğimiz için H1'in mesela ışığını ayarlıyor. Bak yazılarda da yarıyormuş. Yazılarda da kullanılır. Tabii her şeyin bir kullanım alanı var, şey var. Nasıl artık kafanıza canlandırdığınıza göre mesela kullanabilirsiniz. Bu da böyle bir özelliğimizdi. Özelliklerimiz bu kadar. Şimdi gelelim ödevimize. Ödevimizde şöyle bir şey var. Hemen bakalım. Genel olarak basit bir ödev. Şimdi baktığınızda karışık görünebilir ama değil. Mesela bunun içinde ben bu image absolute değerini verdiğimde bu yazılar burada olmuyor. Bunun içinde oluyor. Bunun sebebi görselin bir Bir şey ifade etmemiş, bir kalıbının bir işte değerinin olmamasıydı. Bu bulunduğu yerde yokmuş gibi davranılmasıydı. Ama ben buna relative verip bu yazıları da absolute verip bu yazıların öne gelmesini sağlayabiliyorum. Ayrıca buna ben relative değerini verdiğim için bunun artık bir kalıbı oluyor ve ondan sonra buraya bir yazı gelecekse bu içine değil, buradan itibaren gelmeye başlıyor. Ben bu şekilde yazılara absolute değerini verdim. Bu görsele relative değerini verdim. Ondan sonra yazıları nasıl ortaladım? Position konuşamadım. Bir dakika. Bu position <laughs> konuşamıyorum. Sinir oldum. Neyse. Bunları kesmeyeceğim. Neden kesmeyeceğim bilmiyorum. Belki üşeniyorum. Her neyse. Önemli değil. Bu değerimiz ile bu absolute değerini verdik. Ve işte bunu ortaladık. İşte siz yaparsınız artık. Onu nasıl yapacağınızı gösterdim ben. Left değerimiz var dedim, şey değerimiz var dedim. Bir de ben buna width özelliği verdim. Mesela bak, width özelliği verdiğim için bunların hani bu width özelliği vermesem bu bu kadar giderdi. Bütün o mesela P bütün her yeri kapsardı. Ya da bu yerleri öğren dediğimde yanına devam ederdi. Ama ben buna bir width değeri verdiğim için bu şekilde oldu. Siz de bu şekilde olacak. Bu böyle olacak şekilde bir width değeri verin. Tabii height de verin. Ondan sonra aşağı gelin. Buraya bir tane divler ile mesela nasıl yapabileceğinizi öğrenin. Burada biraz daha size divlerin kendiniz bir şekilde nasıl açabilirsiniz bunları hani bir yapmanızı istiyorum. Ondan sonra zaten biz proje örneği yaparken bu divleri nasıl doğru bir şekilde kullanacağız, nasıl en iyi şekilde yazabiliriz bunları, yapabiliriz bunları göstereceğim size. Şu an ama sizin önce görmenizi, kendinizi denemenizi istiyorum. Bu div açıyoruz. Divin içine genel olarak hatlarıyla anlatayım ben. Uygulaması sizde tabii ki. Div'i açıyoruz. İşte divin içine H1 yazıyoruz. Bu H1'de de gerekli şeyi yazıyoruz. Sonra bir div daha açıyoruz. O div'e de 3 tane div açıyoruz. Bu 3 div'i de bu H1, P buton etiketlerimizi koyup ondan sonra işte bu display özelliğini araştırın demiştim. Bu display özelliğini araştırarak bunların 3 tane divin hizalanmasını yapıyorsunuz. Bunlara bu şekilde özelliklere veriyorsunuz. Zaten gördüğünüz işte kullandığımız neredeyse birçok özelliği, hatta bütün özellikleri ben kullandım burada. Bütün özellikleri kullanıyoruz burada. Ekstra display'i bile kullandım. Kullanıyoruz ve bu şekilde bir hat oluşturuyoruz. Gayet güzel bir görünümlü site. Basit. Yapılması ne kadar zor görünse de zaten burayı biz yaptık. Burada çok bir şeyle oynamıyoruz. Yine bak arkada fark ediyorsanız brightness özelliği var. Işığını kıstık. Width özelliğimizi falan verdik. Ben burada özellikleri söyledim biraz daha. Çünkü Sizden her şeyi beklemek yerine size belli bir baş adımlarda yardım edip aslında sizin öğrenmeye daha fazla açık olmanızı sağlamak. Size bu div'i söylemekte ben bir şey kaybetmiyorum ya da siz bir şey kaybetmiyorsunuz. Siz yöntemi öğreniyorsunuz. Mantığı anlıyorsunuz. Mantığı nasıl koda dökebileceğinizi aslında siz öğrenseniz kendi kendinize bunu yapabilirsiniz. Bu zaten sizin çok daha öne çıkabileceğinizi gösterir. Mantığı anlamak ve mantığı koda dökmek en önemli şeylerden biri. Ben size mantığını anlattım. Mantığını da zamanla anlayacaksın zaten. Önce bir koda dökebileyim önce kodu dökebileyim. Dökebileyim. <laughs> Aa, sil buraları sil. Önce mantığı alıp kodu web sitesine dökersiniz. Sonrasında da mantığı hem kendiniz anlarsınız hem de kodu kendiniz yazarsınız. Ama ilk başta önce mantığını anladıktan sonra kodu dökün. Ben bu kadar da hani bu CSS videosunda ödevimiz böyle. Ekstra siz border eklersiniz. Bak mesela ben border eklemeyi unutmuşum. Şurada ufak bir renk kayması oluyor. Hatta bu renk kaymasında siz şey yapın. Nasıl yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Ben bunu unutmuşum, görmemişim. Ufak bir şey zaten. Az önce şimdi gördüm. Bunu da siz halledersiniz. Her şey sizde. Görüşmek üzere ödev yaparken. Ödevi zaten ben de yapacağım. İlk başta siz yapın. Ondan sonra benim yapışımı izleyin. Ve bakalım nasıl yaptığımı. Hadi görüşürüz.